Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İnşallah iyisinizdir. Bugünkü el falınızda. El falına baktım. Uzun zamandan beri bakmıyoruz arkadaşlar. İnşallah el falınızda e, bakalım o güzellikler de sizleri bulsun. Daha güzel çıkıyor, daha net çıkıyor. En azından size göstere göstere anlatabiliyorum sevgili arkadaşlarım. Tabii ki ailemize katılmayanlar çok pişman olursunuz arkadaşlar. Bu güzel aileye katılınmaz mı hiç? Gelin siz de katılın. E, bu sevgi paydasını hepimiz birlikte paylaşalım sevgili arkadaşlarım. Şimdiden abone olan, yorum atan, beğenen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Tabii ki e, benim enerjilerim yüksek. E, sizin de enerjileriniz yüksek olsun sevgili arkadaşlarım. E, yüksek olsun ki birbirimize on pozitif enerjilerimiz otomatikman geçsin sevgili dostlar. Hadi bakalım. Şu anda beni kim nereden izliyorsa bu falım bizzat onun olsun. Tabii ki sadece abonelerimi, takipçilerimi niyet alıyorum, baz alıyorum. Onun dışında hiç kimseyi bu fala dahil etmiyorum arkadaşlar. Onu da hemen belirteyim. Tabii ki emeğe saygı diyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Bu elimle yapacağım arkadaşlar. Çünkü size rahat rahat böyle e, göstermek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Evet sevgili arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Şöyle sizler de görün. Şöyle. Ben şimdi size iyi ki bu elimi yapmışım. Hem buradan size göstererek daha rahat anlatabilirim sevgili arkadaşlarım. Şimdi hemen başlıyoruz. Bakın. Burada bir terazi. Bir tarafında e, bir kiloluk tartı dururken diğer tarafında iki kiloluk, yani daha çok ağır basan bir tartı. Sizin de şu anda hayatınızda e, bir kişi var ki e, iki tarafınıza tartıyı koymuşsunuz. Acaba o mu ağır basıyor yoksa bu mu ağır basıyor? Yani aslında bir tarafta olan sizin duygularınız, kendinize olan özgüveniniz, onurunuz, gururunuz. Diğer tarafta o kişi. Ee, ve o kişi hafif basıyor arkadaşlar. Sizin kendinize olan sevginiz ağır basıyor. Ve ağır bastığı için bu kişiyi bakın tam dengenin ucunda aslında o kişi daha çok ağırlık yapıyor. Ağırlık yapıyor ki hani ben kıymetliyim. Kendini kıymetli göstermek istiyor. O sizin için kıymetli falan değil. Onu söyleyeyim. Ee, o bunu, bu şansları çoktan bitirmiş. Bu son kozlarını oynamış. Ee, size yine yarı yolda bırakmış ve siz de artık tamam diyorsunuz. Burada bitti. Orada dur. Ben de hayatımı yaşayacağım. Ben de önüme bakacağım. Ne olursa olsun bundan sonra e, ne olacaksa da olsun. Hiç de umurumda değil diyorsunuz arkadaşlarım. Bakın.
Burada e, böyle kendini e, küçültmüş bir insan var. Nasıl kararmış? Nasıl kararmış? Karardıkça kararıyor. Yani siz iyi oldukça aslında sevgili arkadaşlarım o kararmaya devam ediyor. Siz bir yükseğe gittikçe o daha çok kararıyor. Siz daha çok para kazandıkça daha da kararıyor. Ha, sevdiğinizle e, mutlu musunuz? Ya da hayatınızda sevdiğiniz yoktur, tek başınıza e, çok mutlusunuzdur arkadaşlarım. Ve bu kişi, bu kadın sizin çok yakın arkadaşınız ya da akrabanız, yeğeniniz ya da kuzeniniz olabilir. E, kesinlikle böyle küçücük kalmış. Kararmaktan ve kıskançlıktan, fesatlıktan sevgili arkadaşlarım. Hemen şöyle geçtiğimizde bakın. Aynaya bakıyorsunuz, kendinizde yüzünüzde beğenmediğiniz bir yer var. Acaba estetik olsam mı? Ya da saçımı değiştirsem mi? Burnumu e, işte e, yaptırsam mı? Ya da dudak dolgusu, botoks onları yaptırsam mı diye düşünen bayan takipçilerim. Vallahi kendinizi e, nasıl iyi hissedecekseniz yaptırın. Kesinlikle yaptırmayın asla demem. E, çünkü o sizin bilebileceğiniz iş. E, ben de böyle ara ara benim kafamda esiyor arkadaşlar. E, can sıkıntısından acaba onu mu yapsam, bunu mu yapsam diye, ama sonradan düşünüyorsun ki ya neden durduk yere güzel bir suratım varken e, neden durduk yere e, değiştirirsin ki? E, ya da neden o kadar acıyı çekesin? Ve siz de aynayı almışsınız, yani bu son günlerde kendinizle uğraşıyorsunuz. Şunu mu yapsam, bunu mu yapsam, saçımın rengini mi değiştirsem, dövme mi yaptırsam, piercing mi yaptırsam. E, hep bunları düşünüyorsunuz. Tamamen kendinizle alakalı. Yani uğraştığınız kişi şu son günlerde özellikle kendinizsiniz. Şimdi burada baktığımızda bakın. Bir bahçeli ev düşünün e, ve büyük kapının yanında iki tane duba gibi duvar var. Ve onun ortasında kapı var arkadaşlar. Şimdi burada bir erkek e, bundan bir ay önce mi, bir yıl önce mi bir olay yaşanmış, ya bir kaza olmuş e, ya bir hayvan ölmüş arkadaşlarım orada o kapının önünde. E, ve o erkek o günden bugüne kadar e, gece saat kaç olursa olsun böyle gözü sürekli dışarı takılıyor. Yani hani acaba bir şey olacak mı tekrar diye böyle gözü sürekli dışarılarda bu kişinin. E, psikolojisi gerçekten bozulmuş. Yani yaşanılan bu olay sonrasında bu erkeğin artık babanız mıdır, babanız vefat ettiyse Allah rahmet eylesin, abiniz midir bilemiyorum. Sürekli böyle pencereden gözü dışarıda. E, sanki bir şey olacak mı, o olacak mı, bu olacak mı diye e, böyle beklemede. Tamamen e, hep o an gözünün önünden gitmediği için hala daha gözü dışarıda sevgili arkadaşlarım. Hemen böyle ilerlediğimizde tek ayak üstünde duran birisi. Yani şu anda ya siz ona ceza verdiniz. Ee, ben bunun kadın olduğunu düşünüyorum sevgili erkek takipçilerim. Siz sevdiğiniz kişiden ayrıldınız. Hatta o kişiyi engellediniz. Hatta ondan sonra bir kişiyle birlikte oldunuz ve ayrıldınız. Ee, ama o kişi hala sizin gözünüzde cezalı sevgili arkadaşlarım. Cezalı olduğu için o kişinin e, hala içinizde o kişiye karşı bir parça var mı? Var. Ondan haber de alıyorsunuz ve şu anda onun hayatında hiç kimse olmadığını da biliyorsunuz. Ama bu kişinin e, cezası bitmeli. Neden bitmeli? Çünkü siz zaten ondan sonra hayatınıza birisini almışsınız. Birisi ya da birilerini almışsınız. Bunu siz biliyorsunuz tabii ki.
E, yani bu kişi size istediğinde ulaşmak ister. E, siz engeli kaldırmazsanız nasıl ulaşacak? Müneccim değil ki böyle gökten zembille insin arkadaşlar. E, o yüzden bu engeli çengeli kaldırın. Artık sevdiğiniz kişilere karşı da böyle sevgili erkek takipçilerim ızdırap yaşatmayın. Ama bir de tabii ki aksi durum var. Şimdi sevgili erkek takipçilerim, belki de sizi cezalandıran karşınızdaki kadındır. Ee, siz onun günahına girmiş olabilirsiniz. Nasıl? Belki de e, çok ciddi bir şekilde başlayıp e, ciddi olmadığınızı söyleyip e, ya da hayatınıza özgürmüş gibi ya da e, tek başınaymışsınız gibi e, devam etmişsinizdir ve bu kişiyi kırmışsınızdır. Bu kişi de araya mesafe koymuştur, sizi engellemiştir. E, ama şu anda nereden bakarsan bakayım, ha karşınızdakini erkek, ha karşınızdakini kadın e, cezalı gibi duruyor arkadaşlar. Ama bu ceza bitmeli. Öyle söyleyeyim, bu ceza bitmeli. Bakın şu anda nişanlısıyla ayrılık yaşayanlar bu halkanın e, ortasından makas kesiyor arkadaşlar. Yüzüğü kesiyor, kurdeleyi değil. E, bir kadın demiş ki, bakın adımdan daha fazla eminim ki bir kadın demiş, bırak oğlum ne istiyorsa yapsın. Bu kızı gidip isteyelim, alalım, nişanlayalım. Ben bunu ne yapıp edip zaten bitireceğim, bozacağım. E, şimdilik e, hem çocuğumuzu kaybetmeyelim, hem onun gönlü olsun. E, ve şu anda ayrılmış olanlar büyük bir ihtimal e, kayınvalidenizdir, o yoksa görümcenizdir. Bu yüzüğü resmen ortadan kesmiş makasla. E, ve şu anda e, nişanlanacak olan arkadaşlarım da eğer gerçekten karşı tarafın ailesi e, sizi istemiyorsa, istemediği gibi de sevgili arkadaşlarım bazı sorunlar ön plana çıkartıyorlarsa e, bu kişiler belli ki baştan daha size rahat huzur yüzü göstermeyecek. Ve bunun için ne yapacaksınız? Baştan karşınıza sevdiğiniz insanı alacaksınız. Çizgiyi koyacaksınız. O annen, ben de sevdiğin kişi. Bu ikimiz arasındaki bu dengeyi lütfen koru. Yarın öbür gün benim karşıma o oldu, bu oldu bahanelerle, sorunlarla gelme diyeceksiniz. Yapabileceğiniz şu durumda başka bir şey yok. Bakın şurayı görüyor musunuz? Ee, burada bir durgunluktan sonra çok hızlı bir hareketlenme var. Ee, yani sizin haneniz ve etrafınızdaki iki üç hane e, birden hareketlenecek. Demek ki o üç dört haneyi kapsayacak bir şey yaşanacak. Ee, ve bu yaşan, bu yaşanan e, olaydan sonra e, bir hareketlenme olacak, bir e, kalabalık olacak. Aşırı şekilde inşallah güzelliklere yorumlayalım arkadaşlarım bunu. Güzel bir kalabalık olsun. E, birden hareketlen böyle o duran, durgun, o dört tane birden cıvıl cıvıl olacak sevgili arkadaşlarım. İnşallah da burası sizin hayrınıza çıkar. Hemen şöyle geldiğimizde.
Bir kaplumbağa, biliyorsunuz kaplumbağa yavaş gider değil mi arkadaşlar? Fakat denizin üstünde bu su kaplumbağası eline resmen kürek almış ve kürekle kıyıya çıkmaya çalışıyor. Düşünün, bu bile denizlerin aşığı olan bu hayvan e, denizlerden kaçıyorsa eğer, kıyıya sığınmak istiyorsa muhakkak ki bir şeyden kaçıyordur. O da şimdi ne demek oluyor arkadaşlarım? Hemen onu açıklayayım sizlere. Şimdi yağmurdan kaçarken doluya tutunan erkek ya da kadın takipçilerim. Giden, e, gelen gideni aratmış ilk başta. E, yani o giden kişiyi özlüyor musunuz? Özlüyorsunuz. Bu gelen kişi de çok böyle e, ümit vaat ediyormuş ama o ümitler de boşa çıkmış. Çünkü bu kişi sizin istediklerinizin hiçbirini yapamaz. İsteklerinizi karşılayamaz. E, hem duygu olarak hem karakter olarak hem para olarak hem manevi olarak hiçbir şey yapamaz. Ha, ben onu severim. O beni sever. Biz birbirimizi böyle idare ederiz diyorsanız devam edin. Ama yarın öbür gün istekleriniz değişecekse, farklı isteklerde bulunacaksanız bu kişi sizin istediklerinizi karşılayamaz. Yani aslında doludan kaçar, yağmurdan kaçarken doluya tutulmuşsunuz. Şu anda nasıl kurtulacağım diye mi düşünüyorsunuz? Ya da ben kalbini kırmadan nasıl ayrılırım bunu mu düşünüyorsunuz? Bilemiyorum sevgili arkadaşlarım. Ee, burası da gerçekten ilginç çıkmış sevgili arkadaşlar. Hemen böyle geldiğimizde bakın karnını tutan bir gebe, bir hamile. Hemen hemen karnı e, üç ya da dört aylık. Gizliyor. Şu anda etrafınızda sizin üç ya da dört aylık hamile olan bir kadın var. Ee, neden? Daha önce belki bir düşük, iki düşük yapmış olabilir ee, ve nazara inandığı için bu kişi, kötü göze inandığı için şu anda karnını tutuyor. Karnı baya bir belirgin olduğu için söylüyorum. üç, üç aydan yukarı ya dört ya beş aylık arkadaşlar. Ee, ve karnının şişkinliğinden siz anlayacaksınız. O yine söylemeyecek. Ya elinden gelse belki doğurana kadar saklayabilir. E, ve o yüzden şu anda etrafınızda e, bu kişiyi öğreneceksiniz. Adında ya da soyadında bu kadının N harfi var. Niğde'nin N'si sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Lütfen beğenip yorum atarsanız da kanalımıza abone olup destek olursanız da çok sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.